Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sekizinci sınıf e, din göreceğiz. Hazırsanız başlayalım inşallah. Hadi bismillah. İlk konumuz kader ve kaza inancı olduğu için sizlerle e, kaderi e, anlamını işleyeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi kaderin anlamı, kader Yüce Allah'ın insanların özgür iradesine göre yapacakları her şeyin önceden bilmesi ve takdir etmesi, planları düzenlemesidir. Allah'ın, yani kader Allah'ın ezelden ebede kadar, ezelden ebede kadar bizim ne yapacağımızı bildiği, mesela ezelden ebede demek başlangıçtan sonuna kadar, yani bizim ne yapacağımızı bilmesine kadar ezelden ebede kadar. Burada da açıklaması veriliyor. Yüce Allah'ın insanlara özgür iradesine göre yapacakları her şeyin önce bilmesi, takdir etmesi ve plana göre düzenlenmesi diye veriliyor. Şimdi geçelim. Evet, kazaya geçeceğiz ama kazayı size hocam söylesin. Hocam gelir misiniz? Geldim. Ne oldu Ali? Hocam bu kazayı bize anlatır mısınız? Kaza Allah'ın önceden bilip takdir ettiği her şeyin geldiği zaman gerçekleşmesidir. Allah'ın, tekrar ediyorum, Allah'ın önceden bilip takdir ettiği her şeyin zamanında ta- takdiriyle gerçekleşmesidir. Kaza bu. Kaza genellikle kötü bilinir. Ama mesela kazayla sallıyoruz. Sınavdan sallıyoruz. Aşkı. Aşkı doğru. Kazayla doğru yaptım mesela. Kaza bazen bu L de anlaşılıyor. Ama kazanın anlamı çok farklı. Allah'ın önceden bilip takdir ettiği her şeyin zamana geldiği gerçekleşmesidir. Sınav kağıdına böyle yazsanız hocanız kabul eder. Evet, devam ediyoruz. Şimdi evrendeki yasalar. Evrendeki yasalar üçe ayrılır. Fiziksel yasalar. Şöyle rengimizi az değiştirelim. Boyut, boyut aynı, renk mavi. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar olarak üçe ayrılır. Ma, e, fiziksel yasalarda şunu biraz kısalım ya. Maddenin oluş fazla kısmı, fazla kısmı.
Maddenin oluşumunun yapısını, hareketi değişimi ve madde arasındaki ilişkilerle ilgili yasalardır. Örnek: suyun kaldırma kuvveti, suyun buharlaşma, hava basıncıdır. Tekrar ediyorum. Fiziksel yasa, maddenin oluşumu, yapısının hareket değişimi ve madde arası ilişkileri ile ilgi, ilgilidir. Örnek: suyun kaldırma kuvveti, suyun buharlaşması, hava basıncı, yer çekimi ve benzeri şeyler. Ee, pardon. Fiziksel yasaları tamamladıysak şimdi bir biyolojik yasalara bir göz atalım. Biyolojik yasalar denilen husus da canlıların oluşumu, gelişimi ve canlıların özellikleriyle ilgili yasalardır. Hücrenin bölünme aşamaları, canlıların büyümesi, fot fotosentez. Örneğin hastalık. Hastalık. Hastalık bir şeydir mesela. Ee, ne diyeyim? İnsanın şeyinde A hücresi olması gerekiyor. B hücresi var. B hücreleri ise mutasyonlu. İnsan şeyinde mutasyonlu bir hücre olunca otomatikman hasta oluyor bir, bir yasa mesela. Anlaşıldıysa e, toplumsal yasalara geçelim. Toplumsal yasalar genelde bilindiği gibi insanların kendi kurduğu yasalardır. İnsanlar arası ilişkiler, toplumsal gelişmeler ile ilgili yasalardır. Örnek: gelir dağılımı adil olmazsa toplumsal barış bozulur. Eğitim bir toplum geliş. Eğitim bir toplum gelişir. Eğitimle bir toplum gelişir. Evet. Eğitimle bir toplum gelişir. Çok iyi bir söz. Eğitimsiz bir toplum yok deniliyor kısacası burada. E, pardon. Şimdi şeye geçelim. Külli irade ve cüz'i irade denilen kavrama geçelim. Külli irade Allah'ın istediği, istedikleri gibi dilemesi ve seçmesi olan külli irade ve muhakkak sınırsız iradedir. Külli irade Allah'ın iradesi. Allah. Cüz'i irade de cüz. İnsanlar ne öğrenir? Cüz öğrenir. Cüz'i irade denir. Kül, küllen, ebede diyorlar ya, kül, küllen. Küllen yalan, ebediyen yalan. Onun gibi kül, ebed, ebediyen, sınırsız anlamına getirebiliyorlar bazen. İpuçlarını da burada vereyim. Cüz. İnsanlar ne öğrenir? Cüz öğrenir. Allah cüz öğrenir mi aşağı? Oradan şey yaparım. Külli iradeyi açıklamıştı. Şimdi de bir cüz'i irade yaparım. Allah'lar tar- Allah tarafından verilen sınırlı özgürlük ve insanların tercih etme kabiliyeti. Mesela Ali diye bir tane çocuk olsun.
Gözlerini yapalım. Ee, Kerim diye de bir tane çocuk olsun. Ee, Ali geliyor. Ee, Kerim'in ayağı sakat. Sol ayağı. Futbol oynarken düşmüş yere. Ali e, Kerim de merdivenlerden çıkacak. Bu da Ali de merdivenlerden çıkıyor. Kerim de merdivenlerden çıkıyor. Kerim buraya geliyor. Ali'yi geçip yavaştan. Kerim K harfiyle göster. Ali Kerim'in elinden tutuyor daha çok. Kerim'e yardım ediyor. Bunu düşünebiliyor çünkü Ali. İradesi var. Kerim'i itebilirdi. İradesizlikti bu. O yüzden cüzi iradeyi de böyle bitirir. Tekrar insan, cüzi irade, Allah Celle Celaluhu külli iradeye sahiplerdir. Ve şimdi tevekküle geçelim. Pardon. Tevekkül, çalışıp çabalamak. Çalışıp e, çabarken, çabalarken Allah'ın bizimle beraber olduğunu hatır, hatırladığında hatırdan çıkarmamak ve sonucunu Allah'a bırakmaktır. Kısaca tevekkül kul olarak bize düşeni, kısaca tevekkül kul olarak bize düşeni yaptıktan sonra sonucunu Allah Teala'ya havale etmek. Yani ona bırakmak. Ona bırakmak. Allah Teala'ya bırakıyorsun. Mesela sen şimdi yeni örnek üzerinden verelim. Ee, Burhan diye bir tane çocuk var. Burhan. Ee, böyle. Sonra kim olsun? Onun kız kardeşi var şöyle küçük. Durun. Onun da kız kardeşi var. Burhan. Burhan. Kız, kar kız kardeşi var. Ee, kız kardeşinin ismi ne olsun? Zeynep olsun. Hadi Zeynep yazalım. Kız kardeşi var. Ondan küçük. Zeynep'ten daha küçük bir tane de erkek kardeşi var. Asaf. Asaf. Şimdi Burhan'ın annesi ve babası evden gidiyorlar.
Evden gidiyorlar. Bu üçünü o, e, Asaf bir, bir yaş sekiz aylık Asaf, Zeynep iki yaşında, Burhan ise sekiz yaşında. Şimdi anneleri dışarı giderken misafirliğe kapıyı üstüne kilitliyorlar. Burhan'ın, Zeynep'in ve Asaf'ın kapı üstüne kilitliyorlar kapıyı. Ve diyorlar ki biz ön Allah'ım e, şey yapma, e, sen bunları kötü insanlara çattırma diyorlar, gidiyorlar. Önlemlerini alıyorlar. Kapıyı kilitliyorlar mı kilitliyorlar. Kapıyı kilitle kilitliyorlar böyle. Kilitlediler kapıyı ve gittiler. Önlemini aldılar. Örnek. Yani mesela yani. Şimdi geçelim emek ve rızka. Rızk ve emeğe daha doğrusu. Emeğin tanımını okuyorum size. Okuyorum. İnsanların canlı bir varlık olarak hayatını devam ettirmesi için ihtiyaç duydukları tek kaynak emektir. Mesela bir ekmek alıyorsun. Ekmek on lira. on lira. Ee, Eymen denilen bir tane çocuk varmış. Eymen. Eymen denilen bir tane çocuk varmış. Ne oldu lan? Ha, görüntü gitti. Eymen denilen bir çocuk varmış. Eymen. On ee, evine evine ekmek götürebilmek için gidiyor bu. on iki saat boyunca Allah ne verdiyse çalışıyor. O şey satıyor. Ayakkabı boyuyor. Öyle su satıyor. Mendil satıyor. Öyle e, ayakkabı satıyor iki lira. Ayakkabı boya pardon. Ayakkabı satıyor diyor. Ayakkabı boya orada iki lira geldi. Öyle mendil falan satıyor, orada beş lira geldi. Mendilden iyi para geliyor. Bekleyin. beş lira geldi. Şey satıyor bir de su satıyor, oradan da üç lira geldi. iki, beş daha yedi, üç daha on. on liraya gidiyor, ekmeğini alıyor hemen evine getiriyor. Emek, emek yapıyor, karşılığında ekmeği alıyor Eymen. Bir de şeye geçelim. Neydi onun ismi? Rızka. İnsanlara fayda veren, yenilebilen, içil, iç, içilebilen ve Allah'ın herkese nasip ettiği, kendisinden faydalanan diğer maddi ve manevi şeylerdir. Rızk.
Iska bir örnek nasıl verebilirim? Neyse. Bu kadar emek veririz. Şimdi geçelim. Bir peygamber tanıyorum. Hazreti Musa ve bir ayet tanıyorum. Ayet-el Kürsi bölümüne. Hazreti Musa'yı kaç ayırıyoruz? Hazreti Musa'yı bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Ee, İsrailoğulları İsrailoğullarındandır Hazreti Musa. Firavun ile savaşmıştır. Altta da Firavun'un şeyini görüyoruz. Ee, ne bileyim, müzedeki halini anlatacağım. Hazreti Harun'un Hazreti Harun'un onun kardeşi olması, ona Tevrat ismindeki kutsal kitap inmesi, Kızıldeniz'i ikiye yarması ve lakabının Kelimullah olması, Allah'la en çok konuşan peygamber olduğu için Kelimullah lakabıyla tanınır. Hazreti Musa doğuyor. Hazreti Musa doğduğu anda bütün erkek çocuklar öldürülüyor. Hikaye anlatayım size. Hazreti Musa'yı bir diyorlar ki, annesi mi babası mı tam orayı bilmiyorum. Ee, onu bir nehire bırak diyorlar. Nehire bırak, bırakıyorlar. Nehire bıraktıktan sonra e, nehirin öteki ucunda tam Firavun'un sarayının önünde duruyor sepet, bebek dediğim beşik. Ee, Firavun'un e, şeylerinden biri galiba şeyin ablası mı ne o, Musa Aleyhisselam'ın ablası deniliyor galiba bir rivayete göre. Ee, galiba o ya da bir adam, kadın ama saraydan alıyor. Sonra e, tabii ki de Firavun çok kaba bir adam olduğu için bunu reddediyor. Firavun'un eşi kabul ediyor. Kalsın filan diyor. Eşinin ısrarı üzerine kalıyor sarayda öyle. Haberi yok Firavun'un Musa olduğu. Neyse e, Musa Aleyhisselam büyüyor. Böyle e, vahiy geliyor ona. İslam'ı herkese yayıyor. E, sonra ne oluyordu? Sonra peygamber e, pe, peygamber istediğini belirtiyor Allah'a. Ben tek başıma şey yapamayacağım, çekingen biri olduğunu söylüyor.
Ve Hazreti Harun'u gönderiyor. Bir gün Hazreti Harun ile bir, e, ve e, kabile ile yani Müslüman ordusuyla bir yere giderken vahiy geliyor. Bir tane dağ vardı, oraya git diye. O dağa gidiyor ve kabileyi Hazreti Harun'a emanet ediyor. Dağa gidiyor. Dağda ona Tevrat isimli kutsal kitap iniyor. E, kutsal kitap indikten sonra da sonra geri gidiyor. E, Müslümanların arasında bir tane fitneci karıştığını duyuyor. Ve üç Müslümanı tekrar kafir ediyor. E, sonra e, Kızıldeniz olayını anlatayım size. E, en önemlisi de Kelimullah'ı anlattık. Firavun'u anlattı. E, Kızıldeniz'de de e, koşuyorlar böyle. Gidiyorlar Kızılde e, gidiyorlar Firavun ve Firavun askerlerinden kaçmak için. Ve en sonunda Kızıldeniz'e geliyorlar. E, Kızıldeniz'e e, bir kere asasını vurmasıyla şey oluyor böyle. Kızıldeniz açılıyor. Bütün Müslümanlar oradan geçiyor. Sonra Firavun da oradan geçmeye çalışıyor. E, karşıya geçtikten sonra Hazreti Musa ve e, şeyi oradaki Müslümanlar bir kez daha vuruyor. Deniz tam kapanacakken Firavun secde ediyor, iman ediyor. Öleceğini anlıyor tabii ki. Ama Firavun'un tövbesi kabul edilmiyor. E, sonra Firavun'un e, cesedini e, burada gördüğünüz gibi hala müzede saklanıyor. Bunu da bir ayetle açıklayayım size müzede saklandığını. E, Firavun'u ibrete alem olsun diye e, hala çürütmemişler cesedini. Böyle saklanıyor. İbrete alem olsun diye. E, e, şimdi bir ayet tanıyorum. Bekara suresine geçiyoruz. Bir Bakara suresi diyorum ya. Bir ayet tanıyorum, Ayet-el Kürsi. Bekara suresinin e, iki yüz elli yedinci ayetinde yer almaktadır. Şimdi hazırsanız o sureyi sizle birlikte okuyalım. Ve kardeşim de gelsin bizde. Ee, kardeşim hadi birlikte okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ee, benim dediklerimi tekrar edersiniz. Ee, sevinirim karşımdakiler, izleyen kişiler. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
La taqizum sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Men zellezî yeşfe'u inde illa biiznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhidûne bişey'in min ilmihi illa bi'a illa bima şa'a vesi'a kürsiyühü semavati vel arz ve la yevuduhu hifzuhum ve huvel ali aliyyul azim. Sadakallahul azim. Şimdi anlamına bakarım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onun bir kulama tutabilir ne bir uyku göklerden her şey yerdeki. O kullarının ön, önlerindeki ve arkalarındaki bilir. Onlar onun ilminden kendisine dilediği kadarına başka bir şey kavrayamaz. Onun kör, onun kürsüsü bütün göklerin ve yerin kaplıyor, kuşatmıştır. Gökleri gökleri ve yeri koruyor. Gözetme ondan güç gelmez. O yücedir ve büyüktür. Deniliyor Ayetel Kürsi'de. Ayetel Kürsi'de bu kadar. Evet arkadaşlar, ee, beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir sonraki videomuza görüşürüz. Selamünaleyküm. Rahmetullahi ve berekatühü. Hocam, kardeşim siz ne demek istersiniz? Görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Ee, Kur'an'la kalın. Kardeşim sen ne demek istersin? Bizi Ayetel Kürsi'de dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve Allah razı olsun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Size bir mesajım var. K B'den sekiz öğrencisi ve öğretmenine selam ve dua ile. Görüşürüz.